Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere cesareti ve inancı uğruna hunharca katledilen önemli bir isimden, Konca Kuriş'ten bahsedeceğim. Kimdi? Ne için mücadele etti ve neden hedef alındı? Gelin hep birlikte bu etkileyici hayat hikayesine göz atalım. Konca Kuriş 1965 yılında Mersin'de doğmuştu. Geleneksel bir İslami çevrede büyümüş, zamanla toplumdaki dini düşünceleri sorgulamaya ve farklı görüşler geliştirmeye başlamıştır. O, sadece bir yazar ve aktivist değil, aynı zamanda kadın hakları konusunda farkındalık yaratan cesur bir figürdü. Kendi içinde yaşadığı sorgulama süreci, onu toplumda kabul görmüş katı kuralları ve kadınlara biçilen rolleri eleştirmeye yönlendirdi. Çevresindekiler tarafından açık fikirli bir birey olarak bilinen Kuriş'in, özellikle İslam'ı daha özgürlükçü bir bakış açısıyla yorumlaması, onun çevresinde dikkat çekmesine neden oldu. Zamanla bu düşüncelerini daha açık bir şekilde ifade etmeye ve yazılarıyla topluma ulaşmaya başladı. Allah'a ulaşmanın yolu tarikatlar değil, Kur'an'dır diyordu. Ve bu doğru söylemleri bu konudan beslenen terör örgütü tarafından hedef alınmasına sebep olacaktı. Konca Kuriş, özellikle kadın hakları ve İslam'da reform düşünceleri üzerine yoğunlaşmıştı. Türkiye'de kadınların dini baskılara karşı özgürleşmesi gerektiğini savunan bir figür olarak ön plana çıktı. Kadınların sadece aile içinde değil, toplumsal hayatta da daha eşit bir konuma sahip olması gerektiğini dile getiriyordu. Onu tanıyan bir feminist yazar hakkında şunları söylüyordu. Dinde kadının ikincilleştirilmesine karşı çıktı, dinde kadının ötekileştirilmesinin yeri olmadığını, kadını ikincil gören, erkeğe tabi kılan görüşlerin dine aykırı olduğunu söylerdi. Çoğumuzun katıldığı görüşlerini keskin ifadelerle dile getirmekten çekinmeyen, cesur ve çok güçlü bir kadındı. Onun en büyük eleştirilerinden biri, dini dogmaların kadınları baskı altına almak için bir araç olarak kullanılmasına yönelikti. Kadınların dini kurallar aracılığıyla sindirilmesini kabul etmiyor, bu konuda açıkça konuşmaktan çekinmiyordu. Bu görüşleri nedeniyle özellikle radikal İslamcı çevrelerden büyük tepki gördü. Yazılarında ve konuşmalarında kadınların eğitimine, çalışma hayatındaki yerine ve bireysel haklarına vurgu yapıyordu. Ona göre İslam'da kadınların geri planda kalması değil, aksine toplumun aktif birer üyesi olmaları gerektiği savunulmalıydı. Ancak bu düşünceleri özellikle radikal grupların tepkisini çekti ve zamanla tehditler almaya başladı. 1998 yılında Mersin'de eşinin yanından Hizbullah terör örgütü tarafından kaçırıldı.
O dönemde Türkiye'de İslamcı gruplar arasında büyük bir hareketlilik vardı ve Konca Kuriş'in açıkça dile getirdiği reformist fikirler bu grupların hedefinde yer almasına neden oldu. Kaçırıldıktan sonra aylarca işkence gördü. Ona yönelik işkencelerin temel sebebi inançları ve düşünceleriydi. Örgüt, onun görüşlerinden vazgeçmesini ve susmasını istiyordu. Ancak Kuriş direnmeye devam etti. Ne yazık ki 1999 yılında canice duygularla, domuz bağıyla işkence yapılarak öldürüldü. Cesedi kaçırıldıktan neredeyse 2 yıl sonra Konya'nın Meram ilçesinde örgüte ait bir ölüm evinin bodrumunda bulundu. Onun trajik ölümü Türkiye'de büyük yankı uyandırdı. İnsan hakları savunucuları ve kadın hakları aktivistleri onun ölümünün ardındaki ideolojik şiddeti tartışmaya açtı. Konca Kuriş'in cesareti ve mücadelesi bugün hala hafızalardadır. Onun savunduğu özgürlük ve eşitlik mücadelesi birçok insan için ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Fikirleri yıllar geçse de hala kadın hakları aktivistleri ve reformist düşünürler için bir örnek teşkil ediyor. Onun yazıları ve savunduğu düşünceler günümüzde de birçok insanın bilinçlenmesine katkı sağlıyor. Onun trajik ölümü, radikalizmin tehlikelerini bir kez daha gözler önüne serdi. Kadın haklarını savunan bir bireyin nasıl hedef alınabileceğini gösterdi ve toplumsal değişimin ne denli zor olabileceğini bizlere hatırlattı. Ancak Kuriş'in mücadelesi yalnızca bir kayıp olarak değil, bir ilham kaynağı olarak da hatırlanmalıdır. Konca Kuriş'in hikayesi, fikirlerini cesurca savunan kadınların nasıl tehdit altında olabileceğini gösteriyor. Peki sizce onun mücadelesi günümüzde ne kadar anlamlı? Sizce kadın hakları konusunda atılması gereken adımlar neler? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bu tarz içerikler için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.